Kripto Akademi'nin kıymetli üyeleri, güzel bir günden herkese merhaba. Yeni bir Bitcoin güncelleme videosuyla karşınızdayım efendim. Ben ByKush. Bu ekranda gördüğünüz heybetli varlığa boğa diyoruz ve onun piyasaya etkisi gerçekten muazzam oluyor. Hem cüzdanlarımız gülüyor hem de yüzümüz. Fakat hemen gaza gelmeyelim çünkü şu an sadece dört saatlik grafikte bulutun üzerine çıkmış durumdayız. Bildiğiniz üzere sağlıklı bir yükseliş için genellikle bir retest bekliyoruz. Yani birazcık daha sabır gerekiyor ve aynı zamanda bu güzel hareketin günlük zaman diliminde gerçekleşmesini bekliyoruz. Ama o kadar uzun süredir bekliyoruz ki küçük bir ön sevinç yaşamak da hakkımız değil mi? Hazırsanız şimdi gelin birlikte bizim için kritik seviyelere bir göz atalım. Bitcoin gücünü sürdürmeye devam edecek mi?